Merhaba arkadaşlar, ben Toprakcan. Bugün sizlerle yeni bir tutorial bölümüne hoş geldiniz. Photoshop üzerinde Glitch Effect adı verilen, Türkçesini nasıl çeviririm bilmiyorum ama renk kayması olarak adlandırabiliriz bu işlemi. Bir resim vardı. Şurada gördüğünüz gibi kanalların birbirine geçmesi diyebiliriz, renk kanallarını. Şimdi Photoshop'a tekrar dönüyorum. Herhangi bir şekilde bir text oluşturuyoruz. Şuraya yazıyoruz istediğiniz şekilde. Beyaz olacak bu. Arka planı siyah yapalım. Ya da siyah bir rengi önemli değil. Herhangi bir yere de koyalım bunu. Şimdi önemli kısım bunun text olarak gözüküyor ya, resim yapacağız bunu. Sağ tıklayıp metini rastgeleştir dediğimizde burada resim dosyasına dönüşüyor. Yani tıklayıp tekrar düzenleyemiyoruz. Bir metin olmadığı için. Metin olunca T text'in T'si duruyor orada gördüğünüz gibi. Burada şu an resim halinde bu. Sağ tıklayıp metini katmanı rastgeleştir, metini rastgeleştir diyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane resim haline geliyor text. Dikkat edin, bunu değiştirme imkanınız olmayacak. Eklemeler yaparak belki değiştirirsiniz bir şekilde sonra. Ama zor olur, uğraşırsınız. Bir de şöyle bir önemli nokta vereyim. Şu yazı aralıklarını olduğunca bol tutmaya çalışın. Birazdan sebebini de söyleyeceğim. Şunu şuradan tıklayıp 0 yapıyorum. İkisine de aynı işlemi uygulayacağım. Şimdilik buradan çıksın. Evet. Şimdi bu tutorial 1 ya. Kontrol tıklayıp tutorial layer'ına Kontrol C tuşuna iki kere tıklıyorum. Kopya 2 tutorial 2 yapıyorum bunu. Bunu da 1 olarak adlandırıyorum. Tutorial 1'e tıklayıp shift tıklayıp ya da sağ tıklayıp katman özelliklerini seçerseniz en üstteki seçenek. Şuradan Karıştırma seçenekleriymiş bu arada. <clears throat> Şimdi buraya geldikten sonra arkadaşlar kanallar var. Geliştirilmiş karıştırmada. Hiçbir seçeneğe dokunmayacağız. Değiştirme yapmayacağız. Sadece şu kanallardaki kırmızı, yeşil, maviden yeşilin tikini kaldıracağız arkadaşlar. Red, green, blue. Yeşile tıklıyoruz. G'ye. Tamam diyoruz. Tutorial 2'ye geçiyoruz. <clears throat> Ardından kanallardan kırmızı ve mavi tiklerini kaldırıyoruz. Sadece yeşilin ikisi kalıyor. Tutorial 1'e tıklayarak 4 kere sola kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4. Aynı şekilde işlemi uyguluyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle renklerin hafif kaydığını fark edebiliyorsunuz. 3 boyutlu gibi gözüküyor sanki. Şimdi hop, şu de aynı şekilde yapalım. Hop. Şimdi bunu da sola kaydıralım. Bunu da sola. Gördüğünüz gibi renkler birbirine çok yakın kalıyor böyle. Gördüğünüz gibi. Sıkıntı çıkarabiliyor. Bazı harfler birbirine çok yakın olduğu gibi şuradaki gibi sıkıntı olabiliyor. Hoş gözükmeyebilir. Size göre kalmış bir şey yani. Şöyle aralarında ayrı kalması daha iyi yani bence. Hop, silelim bunu. Şimdi Ctrl Shift tuşuyla bütün layer'larımızı seçip Ctrl E'ye tıklayıp hepsini bir tek katman haline getiriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi çeşitli efektlerde yani şeyler yapabilirsiniz. Şu seçme aracıyla bir kısmını seçiyorum. Sağ tıklayıp kesmeyle katman deyip yeni bir katman çıkıyor burada. Seçme aracıyla sağa ya da sola kaydırıyorum. Hepsini uygulayalım bunu. Katmanları birleştirelim. Kesmeyle katman.
Evet arkadaşlar, işlem tamamlandı. Böyle bir şey yapabiliriz. Bir tane daha bir şeyler yapabiliriz. Bunu da göstereyim. Şuradan kement aracı değil, çokgen kement aracını seçip şu köşeden bu şekilde şuradan parçalayalım teksti. Hop, birleştirelim şuradan. Ardından kesme ile katman, hafif yukarı doğru kesilmiş istiyorum. Ya da aksi şekilde şöyle de yapabilirsiniz. Boş biraz fazla yapmışlar. Gördüğünüz gibi şöyle yapabiliriz. Artık tekrar birleştirelim. Altına yazılar yazabilirsiniz. Kendinize göre kolayca yapabilirsiniz işte. Çeşitli şeyler ekleyerek.
Arka planda böyle bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Genel olarak teknik böyle, çok zor bir şey değil. Yani birçok kişi yapabilir bunu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bunun bitmiş halini de koyarım dosyanın altına, YouTube videosunun altına pardon. Bir de YouTube kanal ismimi değiştirmeyi planlıyorum ama isim bulamadım. Zaten şu kısmı değiştiremiyorum zaten, Süper Toprakcan kalıyor. Şu kısmı en azından değiştirip bir başka bir isim bulmaya gayret etmek istiyorum. Bu arada yeni bir background tasarladım. Bunu da göstermiş olayım videoda. Hoş oldu. Fazla uğraşamam, zamanım yoktu ama. Bu arada artık tamamen ücretsiz tasarımlar yapıyorum. Fazla küçük channel'sanız yani ne diyeyim yani 150 aboneniz varsa tasarım istemeyin zaten. Yani izleyen kişi kitlesi zaten 10-15 kişidir. Onlar da arkadaş çevrenizdir falan filan. Böyle daha çok 500-600 kişi olmuş channel'lar yollarsa yapmaya çalışırım yani. 10-15'siniz yapmayın demiyorum yani. Onları da yaparım da yani. Fark etmez. Yani ben sadece o kadar aboneye gerek olduğunda basit Paint'le bile basit şeyler yapabilirsiniz. Yok ben istiyorum derseniz comment bırakın, yorum atın. Şurada tasarım formu var. Buradan adınızı yazın. Şurada ücret falan diye sallayın onu. Yollayın buradan. İşte gelir falan, ben en geç birkaç saat içinde, pazartesi pazar dışında dönüş yaparım size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitmiş hali budur.